Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İşte sizler için Yalı Çapkını'nın Marmaris çekimlerinden Seyran ve Ferit'in sahilden muhteşem görüntülerini getirdik. Seyran ve Ferit sarmaş dolaş deniz sahilinde yürüdüler. Tabii bu görüntüler kamera arkası bölümde, bakalım daha hangi sahneleri göreceğiz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümüyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.